Değerli dostlarım merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde kısa kısa edebiyat serisine mülakat türüyle devam edeceğiz. Nedir mülakat? Röportaja çok... Mülakat deyince insanların aklına iş görüşmesi geliyor. Evet, o da bir mülakattır ama biz daha çok düz yazı türlerinden olan röportaja çok benzeyen mülakattan bahsedeceğiz. Karıştığı noktalar çok. Onun için dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Haydi başlayalım. Şimdi kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişilerle yaşamları, çalışmaları, yapıtları ya da herhangi bir konuda sorulu cevaplı olarak karşılıklı konuşmaların yazıya geçirilmesiyle oluşturulan yazı türüdür. Şimdi dikkat. Mülakatın kurallarını büyük ölçüde kendisiyle konuşulan kişinin mizacı ve kültürü belirler. İşte bu mülakatı röportaj yazı türünden ayırır. Röportajda kuralları genellikle röportajı yapan kişi belirlerken mülakatta kuralları mülakat yapılan kişi belirler. Sorular vesaire kendisine önceden gönderilir, alınacak cevaplar önceden belirlenir vesaire. Özellikle bu siyasetçilerin televizyonda röportaj diye yutturdukları şey var ya, aslında o mülakattır. Sorular belli, cevaplar belli vesaire. Mülakatın röportajdan ayrılan en önemli noktası budur dostlar. Genel özelliklerine bakacak olursak alınan cevaplar aynen ve yorumlanmadan yayımlanır. Doğrudur efendim. Görüşülen kişinin adı, ne iş yaptığı, kendisiyle niçin konuşulduğu, buluşma yeri, sorular ve cevaplar önceden belirtilir. Şimdi gelelim Türk Edebiyatı'nda mülakat örneklerine. Değerli dostlarım, diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın'ın bu eseri aynı zamanda röportaj açısından da çok önemli bir eserdir. Yani birçok kaynakta mülakat olarak da geçiyor, röportaj olarak da geçiyor. Onun için bu eseri bilmekte yarar var. Habu Diyar, Fikret Otyam, Liderler diyor ki Abdi İpekçi, edebiyatçılarımız ne diyor? Mustafa Baydar oldukça önemlidir. Bir de dostlar bonus bir bilgi. Ziya Paşa'nın, sevgili dostlarım, Rüya adlı bir eseri vardı, hatırlar mısınız? Rüya. Mülakat biçiminde röportajın ilk örneği olarak geçer. Tekrar söylüyorum. Mülakat biçiminde röportajın ilk örneği olarak geçer Ziya Paşa'nın Rüya adlı eseri. Bu da bonus bir bilgi olsun. Evet, dersim burada bitmiştir. Umarım beğendiniz. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum dostlar. Hoşça kalın.